sekiz yaşında sevimli bir kız çocuğu. Son bir yıldır aralıklı karnının ağrıdığını ifade ediyor ve sol üst yan tarafı gösteriyor. Mide gaz ağrısıdır denilip üzerinde durulmamış. Şikayetlerin devam etmesi üzerine çocuk doktoru tarafından istenen karın ultrasonografisinin de yardımıyla dalağın üst tarafında kocaman bir kist olduğu tespit ediliyor. Gerekli tetkikleri yapılıp parazit kaynaklı olmadığından emin olununca da ve diğer habis hastalıkları da eledik sonra laparoskopik cerrahi yapıyoruz ve dalağın üst yarısını alıyoruz. Bir iki gün yattıktan sonra evine yolluyoruz. Çocuk Cerrahının Seyir Defterinde size çocuklarda dalak kistlerinden bahsedeceğim. İyi seyirler. Çocuk cerrahisi çok acayip bir branş. Bizler eski genel cerrahlar gibiyiz. Çocuğun vücudunun her tarafını ameliyat ediyoruz. Onun için sizlere anlattığım konular çok geniş bir yelpaze içeriyor. Sosyal medya aracılığıyla bana gelen istekler doğal olarak sık görülen rahatsızlıklarla ilgili. Ama bazen nadir rastlanan olgularla ilgili konu talepleri de oluyor. Nadir olgular denilince de yine bizim acayip branşımız akla geliyor. Her türlü olağan dışı anomaliyle karşılaşabiliyoruz. İşte girişte anlattığım parazit kaynaklı olmayan dalak kisti olgusu da bunlardan biri. Genel olarak on binde yedi kadar görülebildiği ifade edilen bu hastalığı biz çocuk cerrahları belki sayımız da az olduğu için daha yüksek bir oranda görüyoruz. Şimdi size dalak kistlerini anlatmadan önce çok kısa dalak hakkında birkaç tane bilgi vereyim. Dalak biliyorsunuz midenin hemen böyle solunda, arkasında bulunan bir organ. Bağışıklık sisteminin düzenlenmesinde son derece önemli bir rol üstleniyor. Antikorlar üretiyor. Bazı bakterilerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlıyor. Kanın yaşlanmış, bozulmuş hücrelerini ayıklayarak filtreliyor. Bazı kan hücrelerini depoluyor. Lenfosit üretiminde, plazmanın hacminin ayarlanmasında gerekli görevleri yapıyor. Böyle yumuşak ve kırılgan bir yapısı var. Bundan dolayı da vücut için çok önemli olduğu için de fonksiyonları da gerçekten bizim için çok elzem şey yaptığı için, önem arz ettiği için de midenin arkasında kaburgalar tarafından koruma altında bulunuyor. Kendi doğamız bile bu kadar koruyorsa bir bildiği var tabii ki. Bu durumda bizim de korumamız gerekiyor. Onun için dalağın hepsini almak yerine hastalıklı yarısını almak gibi dalak koruyucu tedavileri tercih ediyoruz.
Şimdi dalak kisti deyince doğal olarak her kisti ameliyat etmiyoruz. Mesela yaralanma, enfeksiyon, damar tıkanıklığı gibi nedenlerden oluşan yalancı kistler aslında dalakta en sık görülen kist çeşitleri. Neredeyse tüm dalak kistlerinin yüzde seksenini oluşturuyorlar. Hidatik kist dediğimiz parazit kistleri ise yüzde on kadar dalak kistinden sorumlu oluyor. Bu tip kistlerde medikal tedavi veya diğer cerrahi yöntemlerini kullanmak gerekebiliyor. Ama girişte bahsettiğimiz hastada ise nadir görülen dalağın parazitik olmayan gerçek kisti mevcuttu. Bahsettiğim primer gerçek dalak kistleri sıklıkla çocuklarda oluyor ve genellikle bir şikayete neden olmadığı için rastlantı eseri yapılan ultrasonografi veya diğer görüntüleme yöntemlerinde fark ediliyorlar. Eğer şikayet oluşturmuyorsa ve çapı beş santimden küçükse ve radyolojik olarak basit kist olduğundan eminsek zaten hiç dokunmuyor, takip ediyoruz. Ama komşu organlara bası nedeniyle dolgunluk hissi, kusma, karın ağrısı gibi semptomlara yol açıyorsa veya patlama, enfeksiyon ve kanama gibi problemlere neden olabilecek kadar büyük boyuttaysa ameliyat ediyoruz. Eğer dalak cerrahisi yapacaksak biraz önce söylediğim gibi mümkün olduğu kadar dalağı korumak istiyoruz. Ne kadar önemli görevleri olduğunu biraz önce zaten anlatmıştım. Mecburen tamamen dalağı almak zorunda kalırsak hayat boyu bazı bakterilere karşı aşı yapmak zorunda kalıyoruz. Bunu da bildiğimiz için eğer kistin yerleşimi uygunsa laparoskopik yöntemle dalağın hastalıklı yarısını alıyoruz. Böylece hem kalan dalak görevlerini yapmaya devam ediyor hem de laparoskopik yöntemin avantajıyla neredeyse hiç iz kalmadan hızlıca taburcu ediyoruz. Bu cerrahiye uygun değilse diğer cerrahi teknikler ve girişimsel radyoloji ile kisti yok etmeye çalışıyoruz. Amaç patolojiyi ortadan kaldırmak, dalağı korumak ve hastamızı mümkün olduğunca erken taburcu etmek. Taburcu etmek deyince size kısa bir tıp dışı bilgi vereyim. Özellikle Kurtuluş Savaşı'mızda eli silah tutan herkes vatanımızı kurtarmak için Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde savaşıyordu. Hasta olanlar, yaralananlar hastanelerde veya toplu sağlık hizmeti verilen yerlerde tedavi ediliyor ve iyileşenler tekrar taburlarına gönderiyorlardı. Tekrar savaşmak üzere. İşte taburcu olmak deyiminin de buradan geldiğini biliyor muydunuz? Anlatırken bile tüylerim diken diken oldu. Bir seyrin daha sonuna geldik. Anlattıklarımı okumak isterseniz lütfen web sitemi ziyaret edin ve bizi Instagram'dan takip edin. Ve mutlu kalın.